Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kral Dairesi'ni gezdireceğim. Bir otelin Kral Dairesi nasıl oluyor? Birlikte bakalım. Çünkü ben de ilk defa görüyorum. Arkadaşlar başlıyoruz. Size şöyle bir antreyi göstereyim. Şöyle ışıltılı bir antremiz var. Girişten başlayayım dedim. Dekorları falan harika. Sonra şöyle sola doğru giriyorum. Solda bir oda var. Sanırım burası masaj salonu ya da sauna gibi bir şey yapmışlar. Şöyle bakın, şurada küçük bir hamam var. Burada normalde Arap şeyhleri falan gelip kalıyorlarmış. Şöyle göstereyim. Ee, hani çok eşleri olduğu için bir sürü oda var. Kaç odası var bilmiyorum. Sayacağım ama. Bakın. Evet, benim.
Ben şuradaki kral yatağında döndüm.
<laughs> Şöyle arkadaşlar masaj yatağı var bakın. Aa, neler neler. Burada nefes alıyorlar herhalde. Hayatımda ilk defa masaj yatağı falan gördüm. Böyle bir şey gördüm. Burası giyinme odası. Işıkları yaktılar. Şöyle bir üst katı var.
Kralın yatak odasını bir ziyaret edin lütfen. Yatak dönüyor.
Burası üst katı. Zeynep Hanım'la sizi tanıştırayım arkadaşlar. <laughs>
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi dönen yatağımıza bekliyoruz.
Kanka üstüne otur dön.
Allah seni ya. Şimdi böyle çıkıyoruz. Üst katı göreceğiz. Burası yatak odası. Şurada bir dolabımız var. Burada jacuzzi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada gene raflar. Bir tane daha banyo var. İki tane banyo. Şurada şöyle biraz geniş alayım mı? Şurada bir jacuzzi'miz var. Şöyle göstereyim size. Burası da kralın kendi odası herhalde. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu yatak dönüyor sanırım. Vallahi dönüyor bakın arkadaşlar. Şöyle güzel de bir manzarası var. Size manzarasını da çekeyim.
Kralın yatağı dönüyor mu?
Dönüyor. <laughs>
Ben bu yatakta uyuyamam.
Şöyle de bir manzarası var arkadaşlar. Küçülteyim. Hı, normal döndüreyim.
Kralın yatağı dönüyor.
Evet kankam.
Arkadaşlar buraya yatınca kendi dönüyor biliyor musunuz?
Dönüyor.
Bakın.
Yatınca değil, normalde de dönüyor. Geliyorum ablacığım. Hı hı.
Çok iyi ya.
Kankacığım yeter hadi al bakalım. Evet, YouTube kral görsün bu kraliçe. <laughs> Kraliçe dönüyor. <laughs> Döndü.
Şöyle uzaktan da çekeyim. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar.
Şimdi aşağı kata iniyoruz. Sanırım e, diğer tarafta da bir tane dubleks var. Yani iki çift binalı bir dubleks düşünün. Binalı diyorum. Çift daireli bir dubleks gibi. Şurada bir girişte tekrar bir lavabo var. Şöyle ayrıntıları göstereyim size. Şimdi büyük oturma salonu var. Onu göstereyim.
Yukarıda.
Büyük bir oturma salonu var. Burayı göstereceğim. Burada şöyle bir bar var. Bakın şöyle çok güzel ayrıntıları var. Şurada da bir oturma alanı var arkadaşlar. Televizyon. Çok zengin, gösterişli bir şey dekor kullanılmış. Yani benim tarzım değil açıkçası ama tabii ki çok güzel, çok şık. Piyanosu var bile. Ya piyanosu bile var, konuşamadım. <laughs> Balkonu da var. Şöyle göstereyim size. Şöyle ortada bir kocaman oturma alanı var. Şimdi size diğer dubleksi göstereceğim. Yan tarafı. Bunların hepsi bir kral dairesinin içinde. Şurada tekrar bir mutfak var. Küçük mutfak. Şöyle geniş alayım. Küçük bir mutfak var. Buradan giriyorsunuz. Bir tane daha böyle masa var. Ee, mutfak masası gibi düşünün. Burada dolaplar var. Açılıyor mu bilmiyorum. Ya da dolap mı onu da bilmiyorum da dolap gibi duruyor. Şimdi buradaki dubleksin yukarısına çıkacağız. Burada bir tane daha banyo var arkadaşlar. Yüzüm yandı. <laughs> Burada bir çocuk odası gibi bir şey var. Küçük yatak, yani çocuk odası gibi düşünülmüş muhtemelen. Bir de her odada böyle boydan ayna var. Harika. Ben bugün reklam çekecektim. Reklam için boydan ayna bulamadım bütün otelde. Meğersem hepsini kral dairesine koymuşlar. <laughs> Bir tane daha yatak odası olduğunu söylemiştim zaten. Şimdi oraya giriyoruz. Ha, burası da çocuk odası gibi düşünülmüş arkadaşlar. Gene burada dolaplarımız var böyle. İki tane ayrı yatak var. Şöyle geniş alayım size ayrıyetten. Şu şekilde bir tane daha çocuk odası var. Şurada da şöyle bir bölme var ama o herhalde kötü görüntüyü kapatmak için yapmışlar. Bu şekilde yani arkadaşlar. Şimdi burayı da ışıklarını falan kapatalım hatta çıkarken.
Herkes gittiyse şey yap bari. Ha yok arkadaşlar.
Dolapları da merak ediyorum. İçlerini göstermek için. Acaba içlerine bir şey koymuşlar mı diye ama yok. Yemek yapacak kadar <laughs> malzeme koymamışlar da. Zaten bir kralsan da oturup burada yemek yapmazsın yani. <laughs>
Ben ışıkları kapattım ama.
Tamam. Tamam. Krallar gibi oturayım şurada arkadaşlar. <laughs> Dairede sadece ben kaldım. Diğer arkadaşlarım gelmiş. Öyle ziyarete, gezmeye, oturmaya gelmiştik. O yüzden size çekmek istedim. Ama çok beğendim. Yani dediğim gibi ilk defa bir otelin kral dairesini gördüm. Bu otelin en büyük kral dairesiymiş burası. Ee, ve böyle Arap şeyhleri geldiğinde, ya genelde Arap şeyhleri geliyormuş ve Bülent Ersoy gelmiş bir kere. Ee, böyle durumlarda açıyorlarmış ya da istenilirse açıyorlarmış. O şekilde yani. Zaten Arap şeyhinde çok karısı olduğu için anca sığıyor. <laughs> Öyle söylediler yani. Benim de çok bir bilgim yok. Ama e, böyle bazı kısımlarda dekorları çok beğendim. Size şimdi onları yakından ayrıntılı çekeceğim.